Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kur'antedavisi.com'a hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Şimdi bir kardeşimizden çok güzel bir soru geldi. Bunu daha önce galiba yapmıştık ama bir 3-4 sene önce tekrardan yapmak istedik. Karin nedir diye sordu. Karin nedir? Karin şöyle bir şey var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabelere tüm insan oğlunun bedeninde, yanında, daha doğrusu bedeninde demeyelim, yanında bir şeytan vardır buyurdu. Bunu duyan sahabeler, ya Resulullah senin de mi var diye sorduğunda, evet benim de var ama o bana iman etti ve o bana biat etmiştir buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bütün peygamberlerin yanında olan bu şeytan, adı Karin, hepsine biat edip peygamber oldukları için onlar iman etmiştir. Ama bütün insan oğlu kim olursa olsun, enbiyaların dışında hepsinde bir şeytan var. Hepimizin yanında bir şeytan var. Bir de melek var. Şeytanın ismi Karin. Karin kelimesini de aynı zamanda Kaf suresinin 27. ayetinde görebilirsiniz. Kale karinuhu diyor Allah Azze ve Celle. Burada nedir? Yanındaki şeytan, mahşer günü yanındaki şeytan, Rabbimiz ben onu azdırmadım. İnsana biz tartışacaklar. Bunun tefsirine birazdan geleceğim. Ayetin inşallah. Ben onu azdırmadım. Fakat bu insanoğlu kendisi derin sapıklıklar içindeydi buyurur. Ve orada tartışma çıkar. Birbirlerine girerler. Zikirden uzak olan, cehenneme gidecek olan insanla kendi yanındaki şeytan tartışır. Bunun üzerine birazdan tefsirini açıklayacağım. Kısacası her insanoğlunun yanında bir şeytan var. Bunun adı Karin. Bu bizimden, biz doğduğumuzda yanımızdadır. Ölünceye kadar bizi bırakmaz. Bunun adı Karin. Aynı zamanda Rabbimiz bize bir tane de melek tayin etmiştir. Karin ile zıt giden, ki dikkat ederseniz Karin bize vesvese verir. Kötülüğün vesvesesini verir. Şeytani vesveseler verir. Kötülük yapmamızı söyler vesaire. Ve bir tane de aniden bakarsınız iyi bir ses yapma. Bu yol kötü yol. Bak yaparsan Rabbim kızar. Günaha girersin gibi iyi telkinler verir. Bu da o melektir. Ve her insanoğlunun yanında Karin ebedi olarak ölünceye kadar bulunacaktır. Şimdi deminki tefsir olayını açıklamadan önce bunun hakkında bir hadis-i şerif daha var. O da Allah Azze ve Celle şeytanı huzurundan kovarken şeytan, ya Rabbim beni kıyamete kadar ertele, sana insanoğlunun ne kadar nankör ve sana karşı nankör veya yalancı olduğunu göstereceğim, ispat edeceğim buyuruyor. Ve Allah Azze ve Celle bunun şeytanın duasını kabul ediyor. Şeytanın da duasını kabul edince şeytan orada, ya Rabbim ben Adem oğullarına nasıl güç kuvvet gösterebilirim ki? Benim onların üzerinde hükmüm yok. Herhangi bir şeyim yok. Bana güç ver, kuvvet ver diye dua ediyor. Ve Allah Azze ve Celle ona güç veriyor, kuvvet veriyor. Onun duasını kabul ediyor. Yine devam ediyor. Şeytan istiyor. Ya Rabbim bana daha da ver. Ben onlara nasıl saldıracağım? Daha da güç ver, daha da kuvvet ver deyince her bir insanoğlunun yanında senin evladın bir şeytan doğacaktır buyuruyor Allah. Ve şeytan devam ediyor istemeye. Ya Rabbim daha da ver. Ya Rabbim daha da ver deyince insanların kanının damarının içinde gezebileceksiniz diyor Allah. İzin veriyor. Ve son olarak yine şeytan güç kuvvet isteyince onlara önlerinden arkalarından sağlarından sollarından istediğin gibi saldır. Azamilerini, evlatlarını hepsini topla. Dünya ve dünya malıyla da onlara istediğin gibi saldır. Ama muhakkak ki bana ibadet edip tevekkül eden ve takva ile yaşayan kullarımın üzerinde hakimiyetin olamayacak diyor Allah Azze ve Celle. Bu da Nahl suresi 99. ayetinde. So, biz doğduğumuzda burada gördüğümüz gibi her insanın yanında bir şeytan onunla birlikte. Şeytan yaratılır, onunla birlikte, bizimle birlikte, insanla birlikte ölünceye kadar bizimle beraberdir. Deminki Kaf suresinin 29, 27. ayetinde mahşer günü, hesap günü gelince yanındaki şeytan, arkadaşı olan, yani bizim yanımızdaki şeytan ki artık ibadetini yapmamış kişiden bahsediyor, zikirden uzak olan kişiden bahsediyor. Tartışırlar. Şöyle açık tefsirini bir okuyalım. Burada diyor bahsedilen karinin maksatı Allah'ın zikrinden uzak duran o kişiyle birlikte dost olan şeytandır. Yani Rabbimiz Zuhruf suresi 36. ayetinde her kim benim zikri ve rahmanımdan uzak kalırsa biz ona şeytanları musallat ederiz. Zaten bu şeytan da bizim de ama tamamen vesvese, fısıldama ve her türlü pisliği bizi yoldan çıkartmak için elinden geleni yapıyor. Ve kulların üzerinde her zaman olacak. Nereye gidersek gidelim, kim olursak olalım. Peygamberler dışında bu şeytanlar, karinler bütün hepimizin yanındadır ve bizi günaha sevk eder her türlü. Ve insanoğlunun nefsi tabii ki düşük olduğu için ancak yüksek takva sahibi kişilerin, kulların mertebeleriyle inşallah bazı şeylerden uzak durabiliyoruz ki hepimiz hatalıyız, günahkarız. Onun için tövbe edilmesi devamlı bizim için faydalıdır inşallah. Burada bahsedilen karin denilen şeytan ki bizim yanımızdaki hesap günü Allah'ın huzurunda tartışırlar. Onlar çünkü yakın dost oluyorlar dünyada. Bunlar da Allah huzurunda tartışmaya başlayınca cehennemlik olan kişi insan beni bu azdırdı ya Rabbim der. Beni bu azdırdı, bu sapıttı der. Onu cezalandırın diye orada tartışma çıkınca şeytan da dönüp karin de dönüp bu suçlamayı kabul etmiyoruz ve kabul etmem. Nitekim ki ben bu hususta daha açık olarak sizlere daha şeytan diyor ki nitekim bu hususta ya Rabbim senin ayetlerin sabittir. Hesaplar görülüp iş bitinceye kadar şeytan şöyle der. Allah size gerçekleşmesi kesin olan bir vaatte bulunmuştu.
Ben de size öylesine bir vaatte bulundum. Fakat ben sözümde durmadım diyor şeytan. Aslında benim size istediğimi yaptıracak herhangi bir gücüm de yoktu. Sadece ben sizi inkara çağırdım. Siz de buna uydunuz. Öyleyse beni kınamayın. Bugün kendinizi kınayın. Bugün ne ben sizin feryadınıza yetişebilirim, ne de siz benim feryadıma yetişebilirsiniz. Dünyadayken beni Allah'a ortak tanımış olmanız bile, onu bile reddediyorum diyor şeytan. Elbette zalimlere can yakıcı bir azap vardır diyor şeytan. İbrahim suresi 22. ayet. Bu tefsiri buraya bağlıyorlar. Onun için değerli kardeşlerim, görüyorsunuz ki şeytan bile mahşer günü kabul etmeyecek. Özellikle biz neden bağırıp çağırıyoruz? Şirk, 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 şirk. Niye o ortaklık, buna ortaklık, şirketlik? Bazı kişilere ortak koşuyoruz. Bazı kişiler, yani Türkiye'de özellikle bu şirk hastalığı var maalesef. Hem de çok büyük. Hem de değişik yöntemlerle. Anlatmaya kalktığımızda çoğu insan bunu anlamadığı için bizi reddediyor. Veyahut da siz anlamadığınız için kaçıp gidiyorsunuz. Şimdi ben burada dönüp bir laf söylesem çoğunuz belki de kaçacak, sayfayı da terk edecek. Ama bunun sebebi ilminiz olmadığı için bu alanda anlamıyorsunuz. Anlayamadığınız için de sıkıntı oluyor. Size bunlardan daha önce bir iki videomda örnek verdim. Ama inşallah bunun üzerinde de neden? Yani gizli şirk nedir? Bilinmeyen şirk nedir? Yaptığınız şirkler nedir? Hayatınızın içindeki şirkler nedir? Ve biz bunları yapıyoruz. Yani biz elhamdülillah, ben elimden geldiği kadarıyla, bildiğim kadarıyla elhamdülillah, Rabbime hamdolsun şirkten çok uzağım. Yani hiçbir zaman da olmadı. Yani İslam'a girdim gireli Rabbime teslim oldum. Kesinlikle şirk imkanı yok. Yani Rabbimiz inşallah bizi sapıtanlardan eylemesin. Ama Türkiye'de İslam'ın eğitim ve anlayışı tahrip edildiği için Türk milletini ve milletimizi dinden uzaklaştırmak ve bölüp parçalamak için yapılan bu Yahudi ve İngiliz'in oyunlarından dolayı 70 tane cemaat, 100 tane yer, ilahiyatçılar, değişik tarikatlar, onların içine sızmış olan şeytanlar, kişilere değişik gösteren şeyler, yani çok büyük algı operasyonları dönüyor Türkiye Cumhuriyeti'nde. Özellikle şu anda büyükleri, bazı yerleri, bazı tarikatları, bazı şeyleri, bazı cemaatleri kim olursa olsun kötüleme amacıyla, birbirini yıkıp tahrip etme amacıyla herkes bu şu anda Türkiye'de, bakın bütün videoları açın YouTube'da, tüm cemaatler, tarikatlar, hocalar, onlar herkes birbirine reddiye veriyor, birbirine düşman. Hiçbir şey yok. Tekfirden başka bir şey yok. Onlar hatalı, bunlar doğru, bunlar hatalı. Mübarekler, ölüyoruz, gidiyoruz, kıyamet kopacak, hala hatalı, hatalı. Din İslam.
Bir Allah, bir peygamber ve bir de hepimiz Müslümanız. Bunun neyini anlaşamadık? Yani ben bunu bir türlü kavrayamıyorum. Bu da nedir? Eğitimden, hatadan dolayı. Ama tamam, burada tabii ki daha büyük şeyler de var. Dediğimiz gibi bizim inancımız, bizim milletimizi tamamen örfünden, adetinden, dininden, her şeyinden koparıp cehenneme sürüklemektir. Şeytan da bu oyunu çok güzel oynamış Türkiye'de. Maalesef bazı yerler artık yani bu raddede bazı şeyleri kaybetmeye başladık. Rabbim inşallah hidayete ulaştırır. Kısacası Karin cin hepimizin yanında birlikte biz doğduğumuzda doğup yani.